Bir varmış, bir yokmuş. Üç bilge keçi köprüdeki trolü akıllarıyla alt ettikten sonra yeni otlaklar aramak için ormanın derinliklerine doğru yola çıkmışlar. Hava önce güneşliymiş ama birden gökyüzü bulutlarla kapanmış. Ardından sis çökmüş. Orman o kadar sisli olmuş ki keçiler birbirlerini zor görür hale gelmişler. Küçük keçi hemen paniklemeye başlamış.
Ya kaybolursak, ya geri dönemezsek?
Ortanca keçi çevreye bakmış ama bildiği hiçbir şeyi tanıyamamış.
Bunlar hiç tanıdık değil.
Büyük keçi ise sakin bir şekilde konuşmuş. Panik yaparsak yolumuzu daha çok kaybederiz. Hep birlikte düşünelim. Büyük keçi ormandaki ağaçların gövdelerine dikkat etmiş. Mus, yosun genellikle kuzey tarafında olur, demiş. Ortanca keçi hemen yerden bir taş almış ve toprağı kontrol etmiş.
Islak toprak kuzeye dönüyor.
Küçük keçi hala korkuyormuş ama kardeşlerin sakinliği onu daha da cesaretlendirmiş,
Ben de ayak izlerini takip edebilirim.
demiş. Üçü birlikte sessizce ilerlemeye başlamış, adım adım. Yolda küçük keçi dikenli bir çalılığa takılmış ama ortanca keçi hemen yardım etmiş. Büyük keçi ise yaban arısına denk gelmiş ama küçük keçi onun sakince geçmesini sağlamış. Sonunda sisin içinden güneşin ilk ışıkları süzülmüş ve tanıdıkları bir ağacın altındaki büyük taşı görmüşler,
Hey! Burası bizim geçiş yolumuz.
diye sevinmiş küçük keçi. Keçiler birbirlerine sarılmış. Birlikte kaldıkları sürece en karanlık ve en sisli yolda bile yollarını bulabileceklerini öğrenmişler. Gökten üç elma düşmüş. Biri korkusunu yenenlere, biri sakin kalmayı öğrenenlere, biri de bu masalı sabırla dinleyen sizlere. İyi geceler.
İyi geceler.